Buradan ustacığım, ustacığım şimdi vitese takıyorum buradan.
Şimdi viteste mi şimdi? Evet kardeş.
Buradan ayarlıyorsun. Burayı tam ortaya getiriyorum bak. Şu şekilde bak.
Getir kardeş ortaya.
Şu şekilde boşta bak.
Tamam. Şurayı ittir kardeş.
Dönder arkadan. Şaft olmadığı için pek döndüremiyor. Daha buradan rahatça döner bu bak.
Şu an boştayız.
Bak dönüyor ha bak.
Evet.
Şuradan da dönüyor. Bak oynuyor bak. Gördün mü bak.
L iki yüz arazi şanzıman revize.
Gördün.
Rektefiye.
Bak. Şu anda geçti.
Ay maşallah saat gibi sayıyor.
Gördün mü?
Şu dayı bir de şurayı ustacığım burayı oynatabilir misin?
İşleye geçti. Şimdi şurayı burayı şey yapacağız.
Ortaya alıyoruz burayı.
Bu tek vitese geçer buradan.
Sadece ileriye doğru.
He, sade ileriye geçiyor.
dört H dört L ağır devirler bura.
Daha bunun ilerisi yok. İleriye zor etmem boşuna arkadaşlar.
Evet. Şura burayı sıfırlıyor.
Böyle geçmez. Bura, bura boş.
Yukarıdan da arazi vitesinin kolu ortaya giriyor.
Ha, bura boş. Burada gördüğünüz gibi burada sibop gibi bir şey var. Vites kolunu boşalması için dengeliyor.
Evet.
Bu şekilde şanzımanımız tamam.
Şanzum, şanzımanımızın ara gövdesi burada. Burası da arazi şanzımanı.
Şu şekilde tamam.
Fatih Ustamız Sivas Otofiyat, Boyun Usta. Boyun Usta dedim herkes tanır.